Merhaba canlar. Sizlere özel gelen isteklerden ötürü nacizane bütüne katkı olmasına niyet ederek para çalışması hazırladım. <clears throat> Hepinize şifa olmasını diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hadi başlayalım. Evet, ben niyet ediyorum. Bu çalışmada şifalanmaya ve bolluk enerjisine geçmeye niyet ediyorum. Bu çalışma bana, bize ve bütüne katkı ve şifa olması niyetimle para ile ilgili bütün sıkıntılarınızı düşünün. Para sıkıntısıyla ilk ne zaman tanıştınız? İlk ne zaman anneniz babanız size para yok dedi? Size para yok diyerek istediklerinizi almadığında, ne bileyim, marketten canının istediğini aldı ama size bir oyuncak almadı. Hani paran yoktu, neden benim istediğimi almadınız dediğinde bir de size kızdı. Sizin istekleriniz para sıkıntısı yüzünden bir türlü gerçekleşmedi. Bütün bu sıkıntılarınızı düşünmenizi istiyorum. Bugüne kadar para ile ilgili hangi dönemlerde ne sıkıntılar yaşadınız? Çevrenizde, ailenizde bu sıkıntıyı yaşayan kimler var? Bu sıkıntıdan siz de etkilendiniz mi? Ya da belki parayı hep kendinize çektiniz ama elinizde tutamadınız. Hadi bunları biraz düşünün. Biraz düşünün. Para ile ilişkinizi gözden geçirin. Onunla ilgili anılarınız canlansın. Para size neden gelmiyor? Gelse de neden sağ elinizle gelip sol elinize gitmeden adeta avucunuzdaki bir kuş gibi pırr deyip uçup gidiyor? Bunları hiç düşündünüz mü bugüne kadar? Hadi şimdi biraz düşünün. Belki büyük bir para kaybıyla iflas yaşadınız. Belki parayı hep kötülediniz. Çok laf yalansız, çok mal haramsız olmaz diyerek zenginleri, cebi para dolu olanları hep haram yemekle suçladınız belki. Para elin kiri dediniz belki. Para ile saadet olmaz dediniz belki. Evet, parayla her saadet olmaz ama para büyük bir araçtır. Paranın araç olduğunu kabul etmediğiniz için para gelmiyor olabilir mi?
Parayı amaç yaptığınız için, araç yapmadığınız için gelmiyor olabilir mi? Hadi bu araç kısmını amaç kısmını araca çevirelim. Para bir amaç değil, amaçlarımıza ulaştıran bir araç olmasına niyet edelim. Para konusundan nasıl engellendiniz? Siz hiç para kazanamadınız. Eşiniz para kazandı ve siz bu konuda özgürlüğünüzün kısıtlandığını düşündünüz. Çünkü eşiniz size hep kısıtlı para verdi. Ne düşündüğünüzü siz çok iyi biliyorsunuz. Parayı karşınıza aldığınızı hayal edin. Adeta ete kemiğe bürünmüş bir insan gibi oturtun karşınızdaki koltuğa ve paraya sormak istediğiniz, söylemek istediğiniz ne varsa söyleyin. Artık sizin onunla iletişim kurma zamanınız geldi. Hep onun hakkında konuşuyorsunuz ama hiç karşınıza almadınız. Şimdi tam karşınızda dursun, ona şunları söyleyin. Para, seni karşıma alıp konuşmak istiyorum. Benimle ne alıp veremediğim var? Neden bana bolca gelmiyorsun? Neden elimden hemen gidiyorsun? Neden beni sıkıntıya sokuyorsun? Görmüyor musun? Senin yokluğunda sıkıntı çekiyorum. Neden hak etmeyenlere gidiyorsun? Benim sana ihtiyacım var. Sana olan ihtiyacım yüzünden ve bana gelmediğin için sıkıntının içinden çıkamıyorum. Adeta dipsiz bir kuyudayım ve elimden tutup da kuyudan çıkaranım yok. Çünkü sen yoksun. Sen olmadığın için kimse beni duymuyor. Öyle bir inanca sahibim ki paran varsa dostun var, paran yoksa kimsen yok. Zihniyetine sahibim. Çünkü bunu sen yaptın bana. Bu bilinci sen aşıladın bana. Senin yokluğun verdi bu bilinci bana. Halbuki olsaydın yanımda bunları yaşamayacaktım. Aslında bir taraftan da her türlü kötülüğün başısın. Adamı yoldan çıkarırsın. Maneviyattan uzaklaştırırsın. Ama sana ihtiyacım var. Hırsızlar da senin yokluğundan hırsızlık yapıyor. Başka uygun olmayan işleri yapanlar da senin yokluğundan yapıyor. Halbuki herkes hakkıyla çalışıp seni hakkıyla bereketli bir şekilde kazanabilse kimse kötü yollara sapmayacak. İşte bu yüzden sen bütün kötülüklerin başısın.
Ama benim sana ihtiyacım var. Sen olmazsan evimi geçindiremem. Sen olmazsan çocuklarımın karnını doyuramam. Varlığın ayrı dert, yokluğun ayrı dert. Şu dünyada senin yüzünden adaletsizlikler oluyor. İnsanlar birbirine giriyor, hatta birbirini öldürüyor. Sana çok kızgınım. Sana olan öfkemi anlata anlata bitiremem. O kadar çok kızgınım ki sana. Senin yüzünden yapmak istediklerimi değil, yapmak zorunda olduğum şeyleri yapıyorum. Ve bu beni hiç mutlu etmiyor. Senin yüzünden istediğim her yere gidemiyorum. İstediğimi satın alamıyorum. Hep senin yüzünden, bana uzak kalman yüzünden. Artık hayatımda kıtlık ve yokluk istemiyorum. Ben seni istiyorum çünkü sen gelirsen yokluk da biter, kıtlık da biter. Artık hayatımda kıtlık ve yokluk istemiyorum. Sana ihtiyacım var, duymuyor musun beni? Sağır mı oldun sen? Ama bir taraftan da seni seviyorum. Senin varlığınla kaygı yaratıyor bende. Yokluğun da kaygı yaratıyor, varlığın da kaygı yaratıyor. Seni sevmiyorum. Sen benim yakınlarımla aramı açtın. Ama senin olmaman beni güçsüz yapıyor. Başkalarına muhtaç yapıyor. Borçlu oluyorum hep. Ne sensiz oluyorum ne de seninle olabiliyorum. Ben sen ile karmaşık duygular yaratıyorsun bende. Seni ben istiyorum hem istemiyorum. Bazen sen kaçıyorsun, ben seni kovalıyorum ama bir türlü yetişemiyorum sana. Ne zaman ihtiyacım olsa kendiliğinden gidiyorsun. Ama ihtiyacım olmadığında da çıkıp geliyorsun. Sen de ne yaptığını bilmiyorsun. Halbuki ihtiyacım olduğunda gelmelisin bana. Sana sahip olduğumda bencil bir insanmış gibi hissediyorum. Ukalalaştığımı, yalnızlaştığımı hissediyorum. O yüzden seni hem seviyorum hem sevmiyorum. Bu dünyada insanlar arası sınıf farkı yaratıyorsun. Güçlü güçsüz, zengin fakir sınıfı oluşturuyorsun. Adaletsizlik yaratıyorsun. Ama anladım ki sen beni değerli görmüyorsun. Sanki seni hak etmiyormuşum gibi hissediyorum. Çok çalışıyorum, çabalıyorum, gecemi gündüzüme katıyorum. Ama sen bana gelmiyorsun. Senin benim yanımda olmaman yüzünden çevremdekilere yardım edemediğim için kendimi de çaresiz hissediyorum.
Senin yüzünden zaman zaman başkalarına muhtaç oldum. Ben zaten gururlu bir tipim ve bu beni çok zor durumda bırakıyor. Senin yüzünden istediğim eve sahip olamadım. İstediğim eğitimi alamadım. İstediğim eşyalara sahip olamadım. Senin yüzünden kendimi geliştiremedim. Senin yüzünden bir şeylerden hep vazgeçmek zorunda kaldım. Daha küçücükken, daha akranlarım okula giderken ben sen yoksun diye okula bile gidemedim. Hayatımı mahvetti senin yokluğun. Senin bana garazin ne? Düşman olsan bu kadar zarar veremezdin bana. Hani benim dostumdun? Hani beni seviyordun? Niye bu kadar zararı verdin bana? Ben sana çok kızgınım ve bu durumun nereden kaynaklandığını şimdi düşünmeye başlıyorum. Manevi olarak borçlu hissettiğim insanlar var. Onlar bana borçlu olduğumu hissettiriyorlar. Biz sana baktık, elimizden geleni yaptık dediklerini hissediyorum. Ağızlarıyla demeseler gözleriyle diyorlar, gözleriyle konuşuyorlar. Bu his beni paramparça ediyor. Paranın kolayca gelmemesi engelliyor beni. Bana borçlu hissettiren ailem, annem, babam, akrabalarım, atalarım, artık her kimse. Ben bu yükü taşımak istemiyorum. Bana aşırı derecede yardım edip beni güçsüzleştiren kim varsa onların yükünü artık taşımak istemiyorum. Alkolle başımı derde sokan atalarım, annem, babam ya da onların ataları. Artık onların yükünü de taşımak istemiyorum. Çünkü bunlar her türlü para blokajını yaratıyor bana. Benim blokajlarımın pek çoğu atalarımdan geliyor. Belki onlar da bunun böyle olmasını istemezdi ama istememiş olmaları bir şeyi değiştirmiyor. Bu kaynak onlardan geldi. Parayı doğru dürüst kullanamayan, parayı değerlendiremeyen ailemin, babamın yükünü de taşımak istemiyorum. Onlara da çok kızgınım. Çünkü ben onlardan model aldım. Başka örnek de yoktu etrafımda. Bana sürekli parayla ilgili, hayatla ilgili, hayatın nasıl olması gerektiğiyle ilgili telkinlerde bulundular. Onların kaderini takip etmek istemiyorum. Onların yaşadığını yaşamak zorunda değilim. Artık iflasların yükünü taşıyamıyorum. Adaletsizliklerin yükünü taşıyamıyorum. Ağır geliyor bana.
Ben bolluk istiyorum. Arkadaş bolluğu istiyorum, para bolluğu istiyorum, mutluluğun bolluğunu istiyorum, imkanların bolluğunu istiyorum. Ben aslında kıtlığa kızıyorum, yokluğa kızıyorum. Yokluğun, kıtlığın yarattığı çaresizliğe kızıyorum. Parayı kötü kullanan zenginlere kızıyorum. Para yüzünden beni satan, beni kandıran insanlara kızıyorum. Beni sırtımdan vuran insanlara kızıyorum. Neden bazıları bu konularda daha şanslı? Ama bazen kendime de kızıyorum. Çünkü paraya değer vermediğimi görüyorum. Benim değer vermediğim hiç bana değer verir mi? Cebimde kaç para olduğundan haberim yok. Bankada kaç param olduğundan haberim yok. Borçlarımdan hiç haberim yok. Para ile iyi bir ilişkim yok. Yaptığım yanlış harcamalardan dolayı kendime çok kızıyorum. Kazanabileceğim fırsatları teptiğim için kendime çok kızıyorum. Beni paramla değerlendiren insanlara çok kızıyorum. Maneviyatı değil, maddiyatı seçen insanlara çok kızıyorum. Artık yeter. Yeter artık, bıktım. Boğazıma kadar bıktım. Yeter, yeter. Artık böyle yaşamak istemiyorum. Para ile barışmak istiyorum. Duyuyor musun beni para? Karşımda oturuyorsun, bir de sırıtıyorsun pişkin pişkin. Ben seninle barışmak istiyorum çünkü beni çok yıprattı yokluğun. Paranın yarattığı bu olumsuz duyguları artık bedenimden söküp atmak istiyorum. Çaresizlikleri, hüznü ve suçluluk duygularımı, beceriksizliklerimi hepsini söküp atmak istiyorum. Bolluk ve bereket ile barışmak istiyorum. Bunu hak ettiğimi düşünüyorum. Bunu hak etmeye engel olan geçmişte her ne yaşadıysa, yaşandıysa onlar benim aklıma gelebilir. Belki erken yaşta ölen bir kardeşim var. Belki babamla aram bozuk. Belki ailemden kopuk yaşıyorum. Belki insanlarla sürekli yardım etmekten kendim para biriktirmediğim. Belki ama yaşanan bir insanım. Bunu biliyorum. Evren bolluk içinde. Ben bu bolluğu neden daha önce fark etmedim? Ağaç kaç tane yaprak çıkardığının sayısını bilmiyor ki.
Şu 1 metrekarelik toprakta kaç tane çimen var? Toprak bunu bilmez ki. Evren bolluk içinde. Ben neden bunca yıl bu bolluğu fark etmedim? Kendime çok kızıyorum. Ben artık bu bollukla, bereketle, parayla barışmak istiyorum. Bu neden olursa olsun artık ben bolluk ve bereket içinde yaşamak istiyorum. Paranın bende yarattığı tüm olumsuz duyguları kalbimden, boğazımdan, karnımdan, başımdan, çenemden, dişimden, damağımdan, dilimden, elimden, kolumdan, ayağımdan, bacağımdan, canlı cansız bütün hücrelerimden, damarlarımda gezen bütün kanlara, kandaki her bir hücremden tamamıyla çıkmasını seçiyorum. Özgürleşmeyi seçiyorum. Özgürlüğümü kısıtlayan tüm bu duyguları her birini birer birer serbest bırakıyorum. Birer birer bütün bu duygulara teslim oluyorum ve serbest bırakıyorum. Çünkü ben artık bolluk ve bereketin farkına vardım. Eski gözümde perde olan, hiçbir şeyi görmeyen o cahil insan yok artık. Ben artık her şeyin farkındalığına varıyorum. Farkındalığa vardığım için de Rabbime şükürler ediyorum. Beni başarısızlığa ve mutsuzluğa mahkum eden tüm bu durumları tamamıyla serbest bırakıyorum. Ve biliyorum ki parayı başkaları cezalandırmak için kullanıyorum. Hayatı tam anlamıyla yaşamayı hak etmediğim için parayı çekemiyorum. Çeşitli nedenlerden olabilir ama artık bu nedenlerin hiçbir önemi yok. Bundan sonraki günler, aylar, yıllar çevreme katkı sağlayan imkanları, geniş bolluk ve bereket içinde yaşayan insan olmak istiyorum. Paranın bir araç olduğunu biliyorum. Para amaç değildir, araçtır. Bir amaca bizi götüren bir araçtır. Ben parayı amaç olmaktan çıkarıp araç olarak kabul ediyorum. Biraz önce parayı kızdığım için özür diliyorum. Bak sana az önce çok kızdım, öfkemi kustum ama ben seninle barışmak için bu öfkeyi boşaltmak zorundaydım. Bu öfkeyi boşalttığım için de özür diliyorum. Senin bana gelmemenden dolayı seni aşağıladım.
Beni bağışlamanı istiyorum. Benimle barışmanı istiyorum. Şimdi parayı tekrar karşıma alıp paradan özür diliyorum. Lütfen beni affet. Seni seviyorum. Özür diliyorum. Varlığına teşekkür ediyorum. Seni iyi işlerde, iyi ilişkilerde kullanmayı seçiyorum. Seninle aramdaki ilişkimi düzeltmeyi seçiyorum. Senin bende yarattığın tüm olumsuzlukları tamamıyla birer birer serbest bırakıyorum. Tüm suçluluk duygularımı bir kenara atıyorum. İyi ve güzel şeyleri hak ediyorum. Bu hayatı kolaylıkla yaşamayı, isteklerime kolayca ulaşmayı hak ediyorum. Bunun zor olduğunu söyleyen kişiler, küçükken izlediğim diziler, annemin, babamın, çevremin telkinleri artık umurumda değil. Bunları mantıkla değerlendirebiliyorum. Artık bunlara inanmak zorunda değilim. Bu iç sesi, içimden para ile ilgili gelen tüm olumsuz cümlelerin sesini kısıyorum. Para zor kazanılır, para maneviyattan uzaklaştırır, para kötüdür, para adamı bozar, çok parayı yönetemem, para insanı bencilleştirir gibi olumsuz ne duyduysam, kimden duyduysam onları da geri sahiplerine iade ediyorum. Bunların hiçbiri bana ait duygular değil. Ben bolluğu, bereketi, yaşamın tüm güzelliklerini hak ediyorum. Çevreme katkı sağlamayı seçiyorum. Maneviyatla maddiyatı dengelemeyi seçiyorum. Artık bu iki değer dengede. Para ile ilgili negatif anılarımı düşündüğümde bedenimde oluşan tüm bu duyguları, tüm bu semptomları, hisleri tamamıyla her birine teslim olup serbest bırakıyorum. Şimdi şu andan itibaren, bugünden itibaren içimden gelse de gelmese de parayla daha çok ilgileneceğim. Hesap kitap yapmıyorsam artık hesap kitap yapacağım. Yanımda hiç harcamadığım bir miktar para olacak. Ona baktıkça bolluk bereketi hatırlayacağım. Bolluk ve bereketin bana geleceği ile ilgili olumlu cümleler kuracağım. Her zaman elime bir para geldiğinde para seni seviyorum. Sana kalbimdeki sevgi enerjisini yüklüyorum. Bana bolluk bereket getir diyerek cüzdanıma koyacağım. Ve bir alışveriş yaptığımda herkesin bunu duyması gerekmiyor. İçimden para beni duyar. İç sesimle bir alışveriş yaptığımda, kasada para ödediğimde Bak seninle bu güzel eşyaları aldım. Bu eşyaların karşılığı olarak seni kullanıyorum. Lütfen gittiğin yere bana getirdiğin gibi bolluk bereket götür diyeceğim. Bir alışveriş yaparken ah ah vah vah ben bu parayı niye buraya kullandım diyerek üzülmeyeceğim. Suçluluk duygularımı da serbest bırakıyorum. Para ile adeta bir mıknatıs gibi çekiyorum bir kendime. Adım adım olacak, birden olmayacak. Ona karşı zaman zaman kötü hissettiğim durumlar olacak. Onunla konuşacağım, onunla dost olacağım, onunla barışacağım. Çünkü ben bunları hak ediyorum. Şimdi vuruşlarımı yaparken tüm olumsuz duyguları burnumdan aldığım o tertemiz oksijenle bedenimi arındırıp ağzımdan verdiğim nefesle tüm bu duygulardan özgürleşiyorum. Tüm çözümsüzlükleri, çaresizlikleri atalarımızdan, çocuklarımızdan, anne karnından, geçmişimizden gelen tüm olumsuzlukları nefesimizle birlikte bedenimizden gönderiyorum. Özgürleşiyoruz. İyi ve güzel bir yaşamı hak ettiğimi düşünerek burnumdan nefes alıp ağzımdan veriyorum. Burnumdan bolluğu, bereketi verirken ağzımdan verdiğim oksijenle bedenimdeki kıtlık inancını uçurup gönderiyorum. Öfkemin tamamı, kızgınlığım, öfkem, hüznüm, suçluluk duygum, her biri verdiğim nefesle bedenimden arınıyor. Zorluk duygularımı tamamıyla serbest bırakıyorum. Artık yepyeni bir insan olmayı seçiyorum. Para ile iyi bir ilişki geliştirmeyi seçiyorum. Mutlu olmayı seçtim. Artık başkalarına bağlı olmayacak şekilde paranın bana gelmesini seçtim. Artık iyi ve güzel şeylere hak etmeyi seçtim. Nefes alıyorum, nefes veriyorum. Nefes verirken midemdeki kasılmaları, gerginlikleri tamamıyla serbest bırakıyorum. Paranın bugüne kadar getirdiği acıları tamamıyla teslim oluyorum, serbest bırakıyorum. Onunla artık barış imzaladık. Onunla artık mutluluk, barış, birlik, beraberlik, bolluk, bereket anlaşması yaptık. Onun hissettirdiği duyguları artık değiştirmeye çalışmayı bırakıyorum. Kendimi akışa teslim ediyorum. Adeta ben bir nilüfer çiçeğiyim. Dalımdan düştüm ve rüzgarla birlikte hayat akışı dediğimiz o nehre içine düştüm. Hayat akışında dediğimiz o nehirde süzülürken o nehirin beni bolluk berekete götüreceğine teslim oluyorum. Bütün bunlara aykırı düşünceler, inançlar varsa da her birini kıyıda köşede bu tarz inançlar kaldıysa her birini birer birer teslim olup serbest bırakıyorum. Onun beni orada beklediğini biliyorum. Hayat akışının bolluk bereket denizinde karıştığı noktada para da beni bekliyor. Bekle beni, geliyorum sana. Paranın bize kendiliğinden gelmesi için hayat akışına teslim oluyorum. Doğru kaynakları bulmak için niyet ediyorum. Bundan daha iyi neler mümkün? Sonsuz olasılıklarımız nelerdir? Ve işte böyle harika sonuçların gelmesi dileğiyle bana, bize ve bütüne şifa olmasını diliyorum. Hepinize şifa olsun arkadaşlar.